Merhaba, merhaba arkadaşlar. Elif biraz burada üşüdü. Şimdi biz gidiyoruz saunaya, değil mi?
Evet, hava gibi.
Dur, dur, dur. Ben de terlik giyeyim ayağıma. Bir saniye bekle. Dur, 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 dur. Çık, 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 çık. Çık, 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 çık. Burası dinlenme bölümü galiba. Sauna burada, gel.
Nereye?
Burada sauna var. Önce bir saunaya bakalım. Ondan sonra da hamama bakalım.
Nerede sonra?
Burada işte sauna. Gel bir bakalım saunaya.
Ama
Hayır canım, oturmayacağız. Bir içeriye bakacağız, çıkacağız. Gel. Bakayım ne kadar sıcakmış bir kere. Hii! Aman Allah'ım, çok sıcak. Çok sıcak, çok sıcak. <laughs> Hiç duramadın. Bir dakika bari dursaydık. Hadi gel. Gel bakalım. Bir de hamama bakalım nasılmış buradaki hamam. Hop. Böyle bir hamam. Hı?
burada çok hava var. Evet. Evet.
Güzel, görüntüsü hiç fena değil, değil mi? Sıcak mı? Sıcak. Buralarda da şeyleri var. Kese odaları mı var dedim? Yok, hayır. Normal odalar var ayrı ayrı. Gel şuraya oturalım.
Çok normal.
Çok normal.
Sıcak soğuk.
Bak bakayım sıcak mı olsun? Veya gel şurada sıcak su aç kendine.
Hayır, burada normal su.
Hı? Evet, normal. Hatta biraz daha sıcak su açabilirsin.
Hadi da.
Dur bakayım.
Bu. Bu soğuk.
Bu sıcak, bu soğuk. Bu sıcak.
Hadi sen biraz soğuk.
Soğuk mu lazım sana? Hadi otur, evet.
Evet. Evet.
Evet.
Tamam.
Sıcak mı su?
Normal.
Normal.
Sonra.
Çok güzel değil mi?
O kafaya.
Olur. Soğuk değil burası, olur. Dök dök. <laughs> Gel ben dökeyim istersen. Sıcak mı bu?
Evet, normal.
Biraz daha sıcak burası, evet.
Oh, ne yaptın Elif? <laughs> Tamam tamam hadi gir. <laughs> Kendine banyo mu yaptın? Kafayı vurursun ama arkaya kafayı vurursun, dikkat et. <laughs> Kafayı vurursun, dikkat et. Yavaş yavaş kızım, yavaş. İstersen bak şuraya yatabilirsin. Göbek taşına. Bak bakalım sıcak mı göbek taşı? Sıcak mı? Yatabilirsin oraya. Yere olmaz, yere olmaz, hayır. <laughs> Çok hoşuna gitti değil mi? Dur şöyle bak. Oldu mu? Çok güzel değil mi? Yavaş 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 şeyin. Nereye? Bakayım. He? Tamam hadi gel bakayım, yat bakayım şimdi. Oo, bayağı bir sıcakmış göbek taşı. Burada yatmak zor havlusuz. Hadi yat bakayım, yatabileceğim mi? Çık bakayım üstüne. Çık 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 çık. <laughs> Çok sıcak değil mi? Yatamazsın orada. Orada yatılmaz. Bayağı bir sıcak.
Yarın soğuk yap.
Yavaş yavaş, koşma koşma kızım, düşersin.
Soğuk yarın yapma.
Evet.
Hadi yapalım soğuk.
Yapamazsın ki kızım.
Neden?
Çünkü çok sıcak.
O zaman soğuk yapacağız.
Ne yapıyorsun şimdi?
Yapıyorum.
Bu sıcak su, evet. Hamamda sıcak su lazım kızım.
Ben normal.
Sen normal su seviyorsun. Soğuk mu o su? Soğuk mu o su?
Normal.
İyi, iyi tamam. Soğuk suyla oynama.
Normal.
Tamam. Evet. Soğumuştur artık herhalde. Yat artık, yat. <laughs> Daha sıcak mı? İyi hadi. Bak bak. Bak şimdi bak.
<laughs> Niye topluyorsun onları oraya?
Ben yapıyorum, eğlenceli sıcak olacak.
Yavaş yavaş. Elif'in çok önemli bir işi var şimdi. Ne yapıyorsa anlamadım. Bakayım sen soğuk su mu döküyorsun buraya? Dur bakayım. Ha, ılık su. E tamam, soğumuş artık işte, hadi. Yat hadi burada, ben senin üstüne su dökeyim. Yat sen. Ben şimdi getiriyorum bak sana su. Yat yat yat. Şöyle. Hoppa. Hop. Hop. Güzel mi?
Size geleyim başka.
Şimdi biraz saunada ben durayım, tamam mı? Sen de dışarıda bekle beni, olur mu?
Tamam.
Hadi. Yavaş yavaş düşersin, yavaş. Gel.
Bu ne?
Orada bir şey yok ki kızım, aynı su işte. O dışarıda da olan su burada, burada da aynısı. Evet. Bir farkı yok oranın. Hı. Hop, dışarı çıkınca soğuk. Ha? Ben saunaya gireceğim, çıkacağım. Sen beni bir dakika bekle şurada. Ama ben göreyim seni. Ben seni burada göreyim. Sen beni burada bekle, tamam mı babacığım? Hemen ben girip çıkıyorum. İstiyor musun? Gel. Gel. Gel gel. Çok az girip çıkabilirsin. Gel. Getir getir, havluyu da getir. Getir getir getir. Ver ama çok soğuyor içerisi. Çabuk kapat kapat kapat. Heh. Çok mu soğuk?
Normal.
Sıcak mı?
Normal.
Dur bakayım, ışığı açayım. Ha.
Abu.
Oraya yaklaşma. Orası çok sıcak işte. O soba çok sıcak. Soba yapıyor burasını sıcak.
Sabah.
Evet. Hadi sana yeter istersen. Hadi sen çık, beni dışarıda bekle, oldu mu? Sen bekleyince ben rahat edemiyorum içeride, onun için çıktım. Beğendin mi buranın hamamını? Yoksa daha önceki otelin hamamı mı daha güzeldi?
Başka vardı.
Daha önceki daha mı güzeldi?
Evet.
Hadi gel annenin yanına gidelim. Arkadaşlara bay bay yapıyor musun?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Bir daha söyle, bir daha.
Çok.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Öpücük gönder bir de.